Merhabalar herkese, ben Hande Atalay, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kahverengi tonlarda bir dumanlı göz makyajı yapmayı planlıyorum. Yüzüm için de yoğun bir kapatıcılık, kontür, baking bu tarz uygulamaları yapacağız beraber. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de kullanıcı ismim Atalay Hande. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak her zaman gibi primer ile başlıyoruz. Kullanacağım primer NYX'in Angel Veil Primer'ı. Kullandığım tüm ürünlerle ilgili ayrıntılı bilgileri aşağıdaki açıklama kutucuğunda bulabilirsiniz. Yoğun kapatıcı bir yüz makyajı yapacağımı söyledim. O yüzden yüzümdeki renk eşitsizliklerini Miss Coop'un Color Corrector ile düzeltiyorum. Yüzümde L'Oreal'in iki tane ürününü kullanacağım. Öncelikle L'Oreal Glow Cherie renkli nemlendirici, daha sonra da Infaillible 24 Hour Fresh Wear fondöteni kullanıyorum. İkisinin karışımı benim çok hoşuma gidiyor. Hem yüksek kapatıcılık hem ışıltılı görüntü. Kapatıcı olarak her zamanki gibi L'Oreal Infaillible More Than Concealer kullanıyorum. Daha açık renk bir kapatıcıyla yüzümde bazı yerleri birazcık aydınlatacağım. Bu şekilde daha çok hoşuma giden bir görüntü oluşuyor çünkü. Kontür için Kiko'nun elimde şöyle bir ürünü var. Sculpting Touch Creamy Stick Contour 201 numara. Ben bunu kullanıyorum. Ürünü direkt yüzüme sürmektense bir fırçaya alıp daha sonra yüzüme yedirmeyi tercih ediyorum. Ben bu şekilde daha güzel dağıtıyorum. Göz altlarımı ve yüzümü sabitlemek için her zaman gibi I Love Revolution'ın Banana Powder'ını kullanıyorum. Gözlerden önce yüz makyajımı hemen hemen tamamlayacağım. Bronzer'ımı süreceğim. Sonra baking yapacağım bronzer'ımın alt kısmına. Yeni kullanmaya başladığım bir yöntem çok hoşuma gitti. O yüzden bu videoda onu da kullanmak istiyorum. Bronzer'ım her zaman gibi Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ı.
Göz makyajımı yaparken yüzüme yapacağım baking işlemi de yüzümde uzun süre beklemiş oluyor. Böylece daha iyi bir sonuç elde edebiliyorum. Şu şekilde bronzerımın alt kısmına pudramdan uyguluyorum. Savaş boyalarımızı sürdüğümüze göre göz makyajımıza geçebiliriz. Göz makyajında açıkçası hangi far paletini kullanacağım konusunda biraz kararsız kaldım. Önümdeki far paletlerini size göstereyim. Elimdeki far paletleri şu şekilde. Bunların hepsi kahve tonlarını içeren çok güzel far paletleri. Sanırım hepsinden biraz ortaya karışık kullanacağım. Hangisini kullandığımı aşağıdaki açıklama kutucuğunda bulabilirsiniz. Ama farlara geçmeden önce kaşlarımı hemen tamamlıyorum Maybelline'in Total Temptation Brow Definer ile. Önce şöyle kemik renginde bir farla göz kapağıma baz geçiyorum. Beyaz bir farla göz pınarımı şu şekilde aydınlatacağım önceden. Bir tık daha koyu bir renkle biraz gözümün dışına doğru uygulama yapıyorum. Kahverenginin tüm tonlarını kullanacağız galiba bugünkü makyajda. Gördüğünüz gibi açıktan koyuya doğru uygulama yapıyorum. Ben direkt koyu far da sürebilirsiniz. Daha sonra onu açık renklerle dağıtabilirsiniz. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha kolayıma gidiyor. O yüzden gördüğünüz gibi yavaş yavaş koyultarak ve yavaş yavaş daraltarak uygulama alanını farlarımı sürüyorum. Boş bir fırçayla şöyle dağıtıyorum. Çok sert bir geçiş olsun istemiyorum farla cildim arasında. Çok çok daha koyu bir kahverengi aldım. Onu göz kapağımın şöyle dış tarafına doğru yayıyorum. Daha sonra biraz daha açık renk bir farla dağıtıyorum. Koyu kahveyi biraz daha yukarıya taşıyacağım. Böyle daha güzel olacak sanırım.
Çok açık bir kahveyle şuralardan dışarıya doğru yayıyorum farları. Daha sonra boş fırçamı tekrar alıyorum ve dağıtıyorum. Şimdi uyguladığım far renklerini aynı şekilde aynı sırayla göz altıma doğru uyguluyorum. En koyu kahve farımı şu şekilde kesik uçlu bir fırçayla alt kirpik dibime kalem gibi uyguluyorum. Göz pınarına şu şekilde simli bir far uygulamaya karar verdim. Elimde Rival Loves Me markasının Ready for the Thrill Liquid Eyeshadow'unun hangi rengiymiş? 02 Stunning Brown diye bir rengi var. Onu göz pınarımın biraz daha üst tarafına doğru uygulayacağım. Önce elime alıyorum ürünü. Çünkü çok yoğun uygulama yapan bir ürün galiba, öyle gözüküyor. Yassı bir fırçayla elimden alıyorum. Bakalım. Şöyle bastırarak uyguluyorum. Böyle bilmediğim ürünleri azar azar uygulamayı tercih ediyorum ben. Sonra arttırabiliyoruz nasıl olsa. Biraz daha uygulayacağım. Bu ürünün bir de 01 Seductive Gold rengi var elimde. Onu da göz pınarlarıma süreceğim. Daha ışıl ışıl olsun. Eyeliner olarak tabii ki de Maybelline'in siyah jel eyelinerını kullanıyorum. Daha önceki videolarımı izlediyseniz tabii ki de biliyorsunuz. Rimel olarak Essence'in I Love Extreme Crazy Volume maskarasını kullanıyorum. Gözlerimiz tamam. Pudralarımızı temizleyebiliriz artık. Allık olarak bugün Milani'nin 05 Luminoso allığını kullanıyorum. Şeftali alt tonlarında çok hoş bir allık. Çok az ışıltıları var. Bunu Nars'ın Orgazm allığına çok benzetiyorlar. Ben de çok beğeniyorum. Highlighter olarak elimde Sleek Makeup'ın bir aydınlatıcı paleti var. Onun içindeki şu şampanya rengini kullanıyorum.
Daha sonra boş bir fırçayla tüm yüzümün üzerinden geçerek çok az şöyle ürünleri biraz daha pürüzsüz hale getiriyorum. Ruj olarak yine Maybelline'in Superstay Matte Ink'lerinden 260 numarasını kullanıyorum. Ondan önce dudaklarımı NYX'in Soft Spoken kalemiyle çerçeveleyeceğim. Çok sevdiğim bir kalem, sanırım anlaşılıyordur. Maybelline'in 930 numaralı şöyle bir nude ruju var elimde. Biraz rujumun üzerinden geçeceğim şu şekilde. Biraz daha rengini açmak istedim. Evet, böyle daha güzel oldu. Ve makyajımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor bu kahverengi tonlarında makyaj yapmak. Günlük hayatta tabii ki de bu kadar ağır kullanmıyorum. Fakat özel bir yere gideceksem mutlaka yaptığım makyajlardan bir tanesi. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca video ile ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Aşağıdan benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de kullanıcı ismim Atalay Hande. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.